Evet efendim, hayırlı cumalar. on dokuz Nisan iki bin yirmi dört günlerden cuma. Yer olarak Bakırköy Ataköy Mahallesi Şirinevler metro çıkışı önündeyiz efendim. Evet, hayrat devam ediyor. Bu lokmalar kimin için? Merhum Şerafettin Tanöz Beyefendinin ruhu için. Evladı Serkan Bey babasına vefa gösteriyor efendim. Evet, İstanbul'un her yerine gidiyor. Dün Tuzla'daydık, bugün Bakırköy'deyiz efendim. Şu köprünün o tarafı da Bahçelievler efendim. Ve Bahçelievler'de altmış dörtten beri ikamet ediyorum. Ve bu işin de kitabını yazmama rağmen, bütün belgelerim olmasına rağmen Bahçelievler'den sudan bahanelerle lokma dökemiyoruz. İşte Bakırköy farkı. Vatandaş, sıradan vatandaş gitmiş bir dilekçe vermiş. Dilekçeye istinaden lokma ayrı yapabiliyor. Bahçelievlere on tane dilekçe versen yine yok. Yaşasın Bakırköy diyoruz. Evet. İşte medeniyet bu. Evet. Hayır hasanete serbest eden Bakırköy yetkililerine şükranlarımı bildiriyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim. Evet, hayrat devam ediyor efendim. Evet. Alan gidiyor efendim. Evet, bu lokmalardan yemekte, dua etmekte sevaptır efendim. Lokma lokma. Sağ olun, var olun efendim. Evet, hoşça kalın efendim.